Ben de seni bekliyordum. Geç bile kaldın.
Seni dinliyorum. Beni bekliyormuşsun ya. Mutlaka bir açıklamam vardır.
Niçin?
Bana oyun oynama. Bunca zaman sonra karşıma çıktıysan mutlaka bir hesabın vardır senin. Hesapsız kitapsız hareket etmezsin sen. Şimdi ne istiyorsun?
Ne istiyorum öyle mi? Ben hiçbir zaman senden hiçbir şey istemedim ki. Ne geçmişte ne de şimdi.
Ya geçmişin intikamını almaya geldin ya da geçmişte benden alamadıklarını almaya. Sen benden çok şey istedin. Çok. Kocamı, yuvamı, sahip olduğum her şeyi. Ama alamadın. Yuvamı parçalayamadın. Yine yapamayacaksın.
Senin yuvan mı vardı? Hı? Senden koşarak kaçan bir koca, derdini hiçbir zaman anlayamadığın bir oğul. Senin gerçekten yuvan mı vardı?
Sen kendini böyle mi rahatlatıyorsun? Zaten yuvası yoktu mu diyorsun?
Adnan beni çok sevdi, hünkâr. Bunu adın gibi biliyorsun. Ben de onu çok sevdim. Ama sen hiçbir zaman bunun aşk olduğunu kabul etmedin. Savaş sandın. Zaferle çıkmak için de yaktın, yıktın, döktün, geçtin. Meydanı asla terk etmem dedin. Biz Adnan'la çok büyük bir aşk yaşadık. Ve çok özel bir aşk. Mutlu olabilirdik biliyor musun? Sen de mutlu olabilirdin. Ama buna izin vermedin.
Öfkenle, hiddetinle, kininle hepimizi tarumar ettin. Sadece bizi mi? Bak şimdi oğlun...
Adnan benim kocamdı. Benim kocam. Anladın mı? Benim çocuğumun babası. Evli barklı adamla yaşadığın şey sen aşk mı diyorsun?
Aşktı!
Aşk değildi.
Aşktı!
Bunun adı aşk değildi biliyor musun?
Bunun adı aşktı. Aşk. Sen bunun aşk olduğunu hiçbir zaman kabullenmedin. Çok büyük, çok, çok özel bir aşktı bu.
Madem aşktı, niye beni terk etmedi? Niye sana gelmedi? Niye beni boşamadı? Niye beni hiçe saymadı? Niye senin kollarına koşmadı?
Müsaade ettin mi? Boşanmadın ki. Yakasını bırakmadın hiçbir zaman Adnan'ın.
Sen de çok iyi biliyorsun ki durmak istemeyeni zincirle bağlasan durduramazsın. O metiyeler düzdüğün şey aşk olsaydı eğer Adnan'ı tutabilir miydim sanıyorsun sen? Adnan'ın bir sürü oyuncağı vardı. Sen de onlardan birisin. Başka hiçbir şey değilsin. Aşığım diye avaz avaz bağırdığın o adam bir gün olsun seni koluna takıp da çıktı mı dışarı? İnsanlara gösterdi mi seni? Çünkü ailesi bendim. Çünkü karısı bendim. Şimdi oğluma da aynı şeyi yapıyorsun. Sığınılacak bir limanmış gibi davranıyorsun ona. Benden intikam almak için oğlumun bana olan öfkesini kullanıyorsun. Sen benim oğlumu nasıl buldun? Hayatına niye girdin?
Buldum. Biz Demir'le hiçbir zaman ayrılmadık ki. Hiçbir zaman. Burası onun da evi. Kendinle o kadar meşgulsün ki hiçbir şeyin farkında değilsin. Ne yazık ki. Biliyor musun? Ben Demir'i tanıdığımda 17 yaşındaydım. 17. Adnan, ben ve Demir. Üçümüz. Çok güzel zamanlar geçirdik. Güldük. Yeri geldi ağladık. Yeri geldi dertleştik. Ben Demir'in ihtiyaç duyduğu annesiyim. Her zaman öyle oldu.